Merhaba arkadaşlar, ben Kaan, KAAN AY GAMİNG kanalından. Ee, bugün sizlerle Minecraft'ta bu e, girdiğim çok garip bir yeri göstereceğim. Yanımda Emir var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, şimdi geri girelim dünyamıza. Arkadaşlar birbirine benzeyen bir sürü buz şeyleri var. Evet arkadaşlar, geldik. Burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bana sorarsanız arkadaşlar bura gayzerler varmış. Uçuyorlarmış. Su çıkartıyorlarmış. Sonra donmuşlar tarzında şeyler görüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buzdan garip garip yerler var.
Böyle arkadaşlar rastgele bir el açtık, direkt bu çıktı. Yalnız kanka buzların yanında normal bir yer var.
Kanka bu özel bir şey.
Yani bir taraf buz, bir taraf böyle orman.
Üzerinde ne var?
Su.
Bir girelim bakalım. Hop, hiçbir şey yok. Şu suları temizlesek var ya güzeller. Hatta şey alalım. Sünger. Sünger nerede lan? Heh. Bir tane sünger işimizi görür kanka. Facecam şeyi kapatıyor. Tamam. Şimdi hemen arkadaşlar kıralım bir kere şeyi. Lan şuraya abi süngeri tıklayalım. Tamam. Bunlar buzlara atıyormuş.
Aynen buz hani Ege falan filan. Gibi. Survival serisinde ne zaman çekeceğim?
Ben seninle beraber çekerim.
Arkadaşlar Survival serisinde falan ben de olacağım.
Evet.
Muhtemelen bazı bölümlerde olmam herhalde de. Birinci bölümde ben olurum.
Şimdi arkadaşlar aynen sen olursun kanka. Şimdi var ya abi bura ne biçim bir yer.
Cidden çok ilginç bir yer.
Aynen. Dur burada bir şeyler var. Ne lan bunlar?
Arkadaşlar şöyle ee, Survival serisi çekeceğiz.
Ha, kar şeyi.
Survival serisinde ne istediğinizi yorumlarda belirtin. Mesela Türk bayrağı falan yapacağız biz tabii ki de.
Evet arkadaşlar. Şehir serisi de yapacağız.
Creative, hiç creative yapmayacağız. Ha, şehir serisi de yapacağız arkadaşlar. Bir flat'ta <clears throat> multiplayer'ı bir ayarlayabilirsek yapabileceğiz.
Kanka ben ayarlarım. Aynı sürümü indirelim. Şuraya süngeri tıklayalım. Abi çok garip yalnız var ya. Arkadaşlar bu şey değil. Ee, Dolandırma falan değil arkadaşlar. Sazan avı değil. Bu gerçek. Biz girdik. Hatta video çekmek aklımızda bile yoktu.
Aynen direkt bunu yani biz kendimiz yapamayız ki zaten. Bir yukarı çık abi, yerler kar falan biz yapamayız yani.
Evet. Kanka.
Arkadaşlar gerçekten bak.
Baksana abi.
Biz yapmadık bu oğlum.
O buluta girdi kafa. Abi yalnız harika bir doğa ürünü. Şurada da var aynısından.
Oha, çölün ortasında göl. Yani çok güzel yer.
Kanka bu şey tam toprakta şey. Ne yapıyorsun abi?
İçinde bir şeyler yok ama ya.
Hı hı. Arkadaşlar e, hemen bakalım e, isterseniz hack mi diye bakalım, girelim şeye se, yeni world kurmaya. Orada bunun setine bakalım şimdi hemen. E, set kanka bir tane kalem şey alsana. Şurada defter var benim kanka. Oradan şuradan da kalem al. Şimdi arkadaşlar
Kalem. Şunlar yazıyor ama.
kanka bilmiyorum. Kanka o yazmıyor. Orada bir tane daha var tükenmez, o yazıyor. Şimdi arkadaşlar bakacağız. İsterseniz videoyu durduralım. Ya da gerek yok, aynen geldi.
Yok gerek yok. Gerek yok.
Tamam kanka o zaman.
Söyle.
Ben direkt matematik kitabını aldım.
Aynen boş ver ya.
on iki kanka aralık yok hiç. on iki kırk altı
Tamam. Sen devam et.
altmış dokuz doksan bir yetmiş altı.
Doğru değil mi? Tamam. Arkadaşlar şimdi yeni bir yerden creative açacağız yine.
Aynen.
Aynı o değil. Bakın.
Kanka sen söyle şimdi şeyi.
on iki kırk altı altmış dokuz
Bir dakika, kırk altı altmış dokuz.
doksan bir yetmiş altı.
Tamam. Lan. Şimdi e, Survivor olmasın.
Creative.
Kurdum arkadaşlar.
O tamam.
Görürsünüz şimdi de. Lan yan, e, doğru yere geldik.
Evet yine yine arkadaşlar böyle biz yapmadık.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yeni yerden gene aynı yer çıktı.
Aynen.
Biz yapmadık.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, videonun içinde gösterdim zaten şeyi. E, sedi. Yorumlara ay yorumlar demişim. Açıklamaya da koyarım isterseniz arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.
Şimdi görüşmek üzere.
Bay bay arkadaşlar. Ve arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Hoşçakalın.